Güvensiz, düzensiz, hiçbir kullanım fonksiyonu olmayan bir düzende Sarayburnu. Çok hızlı topluma hediye etmemiz gereken alanlardan bir tanesi burası.
Burası Türkiye'nin ilk Atatürk anıtının da içinde bulunduğu Sarayburnu sahili. İstanbul'un en güzel manzaralarından birine sahip olan bu sahil uzun zamandır bakımsız kalmıştı. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla yeniden canlanıyor.
Bütün sahil yapısı düzenli bir şekilde organize edildi ve sağlam bir şekilde halkla buluşacak hale getirildi. Şimdi sahil yapıları bittikten sonra peyzaj çalışmaları daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Kasım sonu itibariyle İstanbullularla büyük bir kısmını buluşturacağız. Yeni kapı kazılarından çıkan eserlerimizin tasnifi ve düzenlenmesi bir müddet daha zaman alacak. O kesimle beraber de 2023 yılında tamamıyla İstanbullularla buluşmuş olacak alan.
16 milyon için çalışıyoruz.